TEM Otoyolu Sakarya geçişinde gece saatlerinde ölümlü kazaya karıştıktan sonra olay yerinden kaçan şüpheli araç jandarma tarafından yakalandı. Kaza TEM Otoyolu Hendek ilçesi mevkiinde gece saatlerinde meydana geldi. Trafik kazası ihbarı sonrasında bölgeye giden ekipler 06 CUS 792 plakalı aracın kazaya karıştığını ve 58 yaşındaki sürücüsü Haydar Ortakçı'nın ise olay yerinde hayatını kaybettiğini tespit etti. Bölgede yapılan incelemeler sonucunda yol kenarında farklı bir araca ait parçalar bulundu. Kazaya karışan aracın kaçtığını değerlendirerek harekete geçen jandarma aracın Kuzey Marmara Otoyolu'na girdiğini tespit etti. Söz konusu araç bir dinlenme tesisinde bulunurken araçta bulunan iki şüpheli gözaltına alındı. Olayla ilgili incelemenin sürdüğü öğrenildi. Sakarya'da D650 karayolunda jandarma ekiplerince durdurulan bir araçta kubar esrar ve metamfetamin ele geçirilirken iki kişi gözaltına alındı. D650 karayolu Pamukova ilçesi Mekece mevkiinde jandarma ekiplerince durdurulan araçta arama yapıldı. Aramada 15 gram kubar esrar ve yaklaşık 250 gram metamfetamin ele geçirildi. Araçta bulunan AC ve BA isimli şahıslar jandarma ekiplerince gözaltına alındı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen iki şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. İzmit'te eşini sırtından bıçaklayarak öldürdükten sonra çocuğunu alarak kayıplara karışan şahıs Sakarya'da polis ekiplerince yakalandı. Olay İzmit'in Erenler Mahallesi Kamer Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre HP bilinmeyen bir sebeple eşi Ayşe P'yi sırtından bıçakladı. Ardından çocuğunu da alarak kayıplara karıştı. Ağır yaralanan Ayşe P. kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak hayatını kaybederken saldırgan kocanın Adapazarı'nda saklandığı tespit edildi. Şahıs için Sakarya Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri hemen harekete geçti. HP düzenlenen başarılı operasyonla saklandığı adreste yakalanarak Kocaeli Emniyetine teslim edildi. Sakarya'da jandarma ekiplerince gerçekleştirilen tarihi eser operasyonunda 4 şüpheli gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre jandarma ekipleri Ferizli ilçesi İstiklal Mahallesi'nde MY isimli şüphelinin satmak için tarihi eser getireceğini ve alıcı arayışında olduğunu tespit etti. Harekete geçen Sakarya İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü ve Ferizli İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri bir adreste arama yaptı. Aramalarda tarihi eser olduğu düşünülen 5 adet taş obje ele geçirildi. Olayla ilgili 4 kişi gözaltına alındı. Haklarında Kültür ve Tabiat Varlıkları Kanunu'na muhalefet suçundan işlem başlatılan şüpheliler jandarmadaki işlemlerinin ardından serbest bırakıldı. Karasu ilçesinde inşaatlardan demir çaldığı tespit edilen 4 şüpheliden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Edinilen bilgiye göre Karasu ilçesinde inşaatlardan demir çalındığı ihbarı üzerine İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Gerçekleştirilen çalışmalar sonucunda inşaatlardan demir çaldığı tespit edilen 4 şüpheli polis ekiplerince yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderilirken ikisi ise serbest bırakıldı.
Adapazarı Belediyesi'nin aylardır üzerinde çalıştığı Ada Meydan Projesi Belediye Başkanı Mutlu Işıksu tarafından kamuoyuna açıklanacak. Projeye göre yıkılan vergi dairesi, Adapazarı Belediyesi Hizmet Binası ve Hilmi Kayın İş Merkezi'ni içine alacak yeni bir proje hayata geçirilecek. Adapazarı halkının merakla beklediği Ada Meydan Projesi Cuma günü Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde düzenlenecek lansman programıyla Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu tarafından tanıtılacak. Yıkılan vergi dairesi binası, belediye hizmet binası ve Hilmi Kayın İş Merkezi'ni içine alacak olan dev projenin şehir merkezinin en büyük dönüşüm projesi olması hedefleniyor. Medyadetay.com Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Gümüşel'le köşe yazarı Neşat Sazoğlu her hafta olduğu gibi bu perşembede gündemdeki önemli gelişmeleri değerlendirdi. Programın ana konusu zam furyasıydı. Son zamanlarda her gün her şeye zam geldiğine dikkat çeken programcılar Ramazan pidesinin fiyatının artmasına da tepki gösterdi. İnsanların alım gücünün iyice düştüğünü söyleyen programcılar Ramazan pidesini bile parası olan alsın diyerek vatandaşın ekonomik olarak büyük sıkıntı içinde olduğunu belirtti. Programda Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma araçlarının hat bedellerinde %50 indirim yapmasının olumlu olduğunu belirten Gümüşel ve Sazoğlu, ancak hat ücretinin indirilmesinin vatandaşa yansımadığını belirterek şoför esnafının hala ulaşıma zam beklentisi içinde olduğunu dile getirdi. Programcılar ayrıca Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşımaya özendirmesi gerektiğini söyleyerek akaryakıta gelen zamlardan sonra belediyelerin toplu taşımayı özendirmesi gerekiyor. Bu konuda Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne büyük görev düşüyor dediler. Mustafa Gümüşel'le 60 saniyenin bugünkü konusu da zamlardı. Vallahi piyasayı takip edemiyoruz diyen Mustafa Gümüşel her gün her şeye zam geldiğini belirterek temel gıda ihtiyaçlarının fiyatlarının sürekli değiştiğini söyledi. Arada bir çatlak seslerin çıktığını da belirten Gümüşel, Kayseri Ticaret Odası Başkanı'nın insanlar da dalga geçer gibi pastırma ve sucuğa Ramazan dolayısıyla zam yapmayacağını açıklamasına tepki gösterdi.